Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok aziz ve değerli kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini paylaşmayı arzu ediyorum. E, konuyla ilgili olarak Aydın Ses gazetesinde yazmış olduğum yazıyı da e, ekrana yansıtıyorum. E, konumuz e, burnu yere sürtünsün, yazıklar olsun başlıklı bir yazı. E, çok e, ilgi çeken ve insanı e, etkileyen bir başlık. Bu başlık e, Peygamber Efendimizin hadislerinde geçen bir başlık. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayını değerlendiremeyenler için burnu yere sürtünsün şeklinde bir hadisi var. Bu konuyu biraz daha açmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde minbere çıkarken her adımda amin dedi. Bir adım çıktı amin, bir adım daha çıktı amin, bir adım daha çıktı amin. Hutbesi bittikten sonra Ya Resulallah, minbere çıktığınız zaman amin dediniz, her adımınızda bunu neden söylediniz diyerek sebebini sordular. Buyurdu ki Cebrail aleyhisselam üç dua etti, ben de onlara amin dedim. Birincisi Cebrail aleyhisselam annesine, babasına veya sadece onlardan birine ulaşmış bir evlat, onlara hizmet edip onların hayır duasını alıp cenneti kazanamadıysa ona yazıklar olsun, burnu yere sürtünsün dedi. Ben de amin dedim. Demek ki insanın bir evlat olarak anne babasının rızasını kazanması, onların elini öpmesi, gönlünü alması, hizmet eylemesi, böylece cenneti kazanması gerekiyor. Ve bu yoldan cenneti kazanmak çok daha kolay. Buna rağmen bunu başaramayana, anne babasının rızasını almadığı için cennete giremeyene yazıklar olsun ve olacaktır. İkincisi değerli kardeşlerim, Cebrail aleyhisselam son peygamber olarak bir insanın yanında anıldığın zaman sana salatü selam getirmezse ona yazıklar olsun, onun burnu yere sürtünsün dedi. Ben de amin dedim.
Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere hep salat, rahmet ve sena ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir içtenlikle selam verin. Ahzab suresi elli altıncı ayetin mealindeki ayette de salavat-ı şerifenin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Allah'ın bu açık teşvik ve davetine rağmen yanında ismi anıldığı halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirerek kısa yoldan büyük sevaplar kazanmayı düşünmeyen kimse herhalde yazıklar olsunu çoktan hak etmiştir. Üçüncüsü ise değerli kardeşlerim, Cebrail aleyhisselam Ramazan'a eriştiği halde bir insan buna Ramazan'ın feyizinden, bereketinden istifade edememiş. Ramazan gelmiş geçmiş de hala Allah'ın mağfiretine e, kavuşamamışsa, Allah'ın mağfiret ettiği bir kul olamamışsa, Allah'ın affını, mağfiretini kazanamamışsa yazıklar olsun o kula. Burnu yere sürtünsün diye dua etti. Ben de amin dedim diyor. Rabbim bizleri Peygamberimizin aminlerinde yer alan zümreden bizleri uzak eylesin. Peygamberimizin adı anıldığında salavat getiren, anne ve babasının hayır duasını alanlardan eylesin. Ramazan'a erişip kendini Allah'a affettiren kullardan eylesin. Fatih Sultan Mehmet Han, insanlara dinin nedir, oruç tutuyor musun, namaz kılıyor musun gibi Allah'ın soracağı soruları sormayın diyor. İnsanlara aç mısınız, bir şeye ihtiyacınız var mı, bir derdiniz var mı gibi kulun soracağı sorular sorun diyor. Allah Ramazan ayında açın halinden anlamamızı sağlamak için orucu farz kıldı. Ne kadar oruç tutarsak tutalım, günün sonunda tıka basa yiyebileceğimiz için açın halinden hiç anlamayacağız. O yüzden orucun mesajını çok iyi anlamalıyız. Oruç der ki bize, niyetim sizi aç bırakmak değil, niyetim size açın halini anlatmak. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazları, yaptığımız hayırları kabul etsin. Cuma'nın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.